Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hardcore serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bugünkü amacım köylülerin bütün mesleklerdeki köylüleri toplamak. Ha, şunu alalım. Tamam. Şurada da demir var. Bu demirleri alacağım. Sonra videoyu çok uzun tutmak istemediğim için hemen videoyu durduracağım, yapacağım ve sizlere göstereceğim. Orada da demir var. İyi. Güzel. Bu demirleri alalım çünkü kullanacağız. Neydi? Maden ocağını da. Bir önceki videodan kalma demirler olmalıydı. Bir tane kaldı. Neyse. Bunları nereden aldım ya? Neyse, iyidir. Neyse. Videoyu burada durdurayım. Yapayım. Ve geleyim. Tamam. Yaptım. Böyle bir yer. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle. Video dışında bunun malzemelerini falan yapmıştım. Sandığa koymuştum. Sonra demir toplamaya gitmiştim. Ha, oradan kalma sanırım bunlar da. Nasıl? Güzel mi? Buralara daha köylü getiremedim. Hatırladığınız üzere ilk bölümden köy bulmuştuk. Bir yatarız. Köyü ararız. Bulursak iyidir. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Ha, bir yatalım. Tamam. Çok güzel. Burada 20 abone olduk. Söz vermiştim 20 abonede Minecraft McDonald's'ın ikinci bölümünü yapacaktım. Bu videodan sonra o video da gelecek. Burada her yer var. Şimdi köyü aramaya gidelim. Açız baba. Koyun lazım. Koyun. Burada koyun vardı, kesmedik. Neden? Neden kesmedik ki biz? Ya oğlum.
Çok beyinsizim. Çiğ koyun eti yiyeceğim ben. Hiç pişmesiyle uğraşamam. Hı, nereye gitti? Ha, burada varmış ya bayağı. İyi, güzel. Bu videoyu öğlen çekiyorum. Kahvaltıyı da çok iyi etmemiştim. Bir yemek molası yapayım. Sonra geleyim. İlk bölümdeki gibi olmayacak. Söz veriyorum. Şöyle meşaleyi alalım. Koyalım. Tamam. Yemek molası verildi. Bitti yemek molası. Şimdi devam edelim. Şimdi bir evimin koordinatlarını alayım. Tamam, açtım. Şimdi koordinatları alayım. 4 4. Ne yazsam ki? Bir dakika, notlar kısmını kaydedeyim bunu. Tamam, koordinatları aldık. Şimdi gidebiliriz. Bir bakalım. Bir kiraz biyomu vardı. Kapalı. Şuralarda falan olabilir işte. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Bir de arkadaşının etini almış. Tamam. Hay.
Bu arada yeni kanal açanlar varsa benim ekran videosunu nasıl çektiğimi arkadaşım soruyordu. Ben de başka soran kişiler olabilir diye söyleyeyim. X tablet veya telefonda var bu. Bilgisayarda var mı bilmiyorum. Bilgisayarda yok galiba. X Recorder kullanıyorum ben. Güzel bir uygulama. Yani ekran görüntüsü veya videonun editlerini bile içinden yapabiliyorsun. Ama yeni bir uygulamaya geçeceğim ve yandaki şeyleri de kapatmayı planlıyorum. Yanda şöyle ekran görüntüsü veya şunlar gibi şeyler çıkabilir. Yanda sağ üst sağdakiler gibi. Hah, köy orada. Bu yüzden onlar çıkar ama istemeyenler varsa ben araştıracağım, bulacağım, kendim yapacağım. Size de söyleyeceğim en yakın zamanda. Tamam, köyün koordinatlarını da yazarız ki sonuçta köylü kaçacağız. <laughs> Yandan boğulmuş geliyor. Üçlü mızrağı olsaydı keserdim, mızrak düşer diye umardım. Üçlü mızrağı da yoktu. Kötüydü. Evet, geldik köye. Tamam, köyün koordinatlarını alalım. Bir dakika. Tamam. Yazdım koordinatı. Şunu yiyeyim azıcık da. Odun toplayayım da köylü kaçırmaya başlayalım hemen. Tamam, alalım crafting table'ımızı, evde onu bıraktık. Tamam. Ana benim odunum varmış.
Hemen neyse. Tak. Biraz da yapak hatta. Daha sonra. Tamam. Şumuz. Şimdi yatmaya gelecek. Yatmaya geldiğinde. Şöyle koyayım. Yatmaya geldiğinde ona düşer. Bedavaya. Elemanımızı alırız. Bu arada bu köyde köylü yok mu? Hiç. Birazdan eve gider. Aha. Aşağıdaki eve gidiyor, evet. Eve gitmesini bekleyeceğim. Aman neyse. Tamam. Bizim tuzağımıza yakalanan var mı? Orada işsiz var. İşsiz olmasaydı alırdım. Ya ben neden beceremiyorum bunları? Canım az kalmış. Aman bir şey olmaz. Çekil. Tamam. O da videolarım çalıntı değildir. Tek yapacağıma Muho'dan esinlendim. Yok, Eren Bilgin veya. Onlardan ara sıra esinleniyorum. Biraz yavaş olacak. Eve götürüp geliyorum. Tamam, getirmeyi başardım. Hele şükür. Değil mi? Değil mi lan? Yeni kölem olacaksın dostum. İlk kölem sensin dostum. <laughs> Neyse, bu videoda burada bitsin. Hiçbir yapım göstermedim. Hiçbir makine de yapmadım. Farm da yapmadım. Yani farmların yapımını daha bilmiyorum ama araştırıp yapacağım.
Bu yüzden 3. bölümü izleyin. İzlediğiniz için teşekkürler.